Selamun aleyküm arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim ve hiç zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Amentü duası Müslüman olan her insanın iman etmesi gereken altı esası toplu bir şekilde bizlere anlatan bir duadır. Müslüman olan her insanın altı şeye iman etmesi gerekir. Buna iman esasları da diyebiliriz. İmanın şartları da diyebiliriz. İmanın şartı altıydı. Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, meleklere iman, kaza ve kadere iman, ahiret gününe yani öldükten sonra dirilmeye iman. Amentü duası bu esasları bizlere öğreten bir duadır diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Tekrar edelim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Son defa tekrar edelim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şimdi bir de anlamına bakalım. Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere yani hayır ve şerrin Yüce Allah'ın takdiriyle olduğuna, ölümden sonra tekrar dirilmenin hak ve gerçek olduğuna iman ettim. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Tekrar edelim.
Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere yani hayır ve şerrin Yüce Allah'ın takdiriyle olduğuna, ölümden sonra tekrar dirilmenin hak ve gerçek olduğuna iman ettim. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Sevgili arkadaşlar, bu, bu dersimizde de Amentü duasını öğrendik. İnşallah dersimiz sizlere faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.